İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Samsunlularla buluştu. Akşener, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Samsunlularla bir araya geldi. Akşener'in konuşması, SoloTürk gösterisi ile aynı ana denk geldi. Akşener, Samsun'dan iktidar yürüyüşüne başladıklarını söyledi.
Kurtulan değil, kurtaran şehirde. bin dokuz yüz on dokuzun ruhu için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz ruhu ile buradayız, birlikteyiz. Türkiye çok uzun zamandır on dokuz Mayıs'ı sadece ve sadece spor bayramı olarak, gençlik ve spor bayramı olarak kutladı. Halbuki on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz hem istikbalin hem istiklalin için atılan, burada atılan, Anadolu'ya gitmek için, Anadolu'yu hareketlendirmek için, Anadolu'yu ateşlemek için atılan ilk adımın atıldığı gün. Bugün burada hepimizin bir arada olma sebebimiz de muhteşem. Ve bugün o ilk adımı Atatürk'ümüzün attığı ve onun arkadaşlarıyla beraber Türk milletinin birlikte yol yürüdüğü o ilk adımın atıldığı yerdeyiz. Bugün, bugün aynı zamanda o ilk adımın, o ilk adımın bize bağışladığı, bize yüklediği hem sorumluluğun hem o güzelliğin bizim önümüzde ışık tuttuğu bir anda aynı zamanda iktidar yürüyüşünü başlatıyoruz.
İşte gençlik, işte heyecan.